Bu Jet bilerek mi yapıyor?
Yok, Jet abisine veriyor daha iyi oynasın diye.
Çocuk bilerek yapıyor galiba ya. Şunu reportlasana.
Fark etmiyor da. Ya s**t kanka, oynamasın ya. Onunla mı uğraş?
Ne yapıyorsun Jet?
Aldım aldım ölen kişinin silahını.
Kanka smoke. Yolla kanka kurtu.
Brrrr.
Rrrr, ısır oğlum adamları. Hop. Kanka bak atacağın flash. Ona o zaman güzel vuruş. Aynen öyle, let's go. Kanka sövdünüz mü bana ya? Kusura bakmayın valla duyamadım da.
Yani görmedik de bu şey raporladık.
Oğlum Jet'e bak, kaç kişi vurdun lan?
Bu videoda Gold Elo'da ilk roundlarda AFK taklidi yapacağız. Sonrasında taşımaya çalışacağız. Bu arada 100.000 abone olmamız için 40.132 kişinin abone olması gerekiyor. Videolarım hoşunuza gidiyorsa like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hop dur bakalım. Dur dur dur. Sakin ol. Sizlere Hesap.com.tr ile birlikte 1600 TL değerinde VP hediye ediyoruz. Katılmak için açıklamadaki referans linkinden siteye kayıt olabilirsiniz. Ayrıca en ucuz ve güvenilir VP satın almak isterseniz benim linkimle kayıt olup VP alabilirsiniz. Hadi videoya geçelim. Oy, sunset geldi. Güzel. Hemen jetimizi alıyoruz. Install atıyoruz. Umarım iyi bir takım gelmez çünkü iyi bir takım geldiği zaman... Bir dakika selam verelim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, sesim geliyor.
Evet. İyi bir takım geldiği zaman bu seriyi çekmek çok zor. Herkes vuruyor. Herkes bize kill kalmıyor.
Selamünaleyküm, sesim geliyor mu?
Herkes sesim geliyor mu diyor oğlum.
Ne alayım, ne istersin?
Selam selam.
Çok konuşmayalım da dur. Kanka istediğinizi alın.
Kanka ben ne alayım?
Hiç sorun yok.
Kral smoke olabilir.
Takım çok iyi oğlum.
Flash ya.
Bu takım winner inşallah.
Aa, patladı o zaman.
İyiyiz.
Eski de flash alırsa yeter.
Takımı gazladık. Oyuncu 2 dojlayacak galiba. Lütfen dojlama.
Kanka ekleyin beni a**. Böyle bir takım bulamam bir daha.
Kanka böyle bir takım bulamazsın çünkü takımına ben gelmeyeceğim. Daha iyi bir jet geleceğine <laughs> eminim. Çünkü trolleyecektim. İyi ki dojlandı oyun. Bir daha sunset geldi, güzel. Hemen alalım jet. Aha bizim adamın jetini çaldık. Deadlock yine geldi galiba bizim takımdaki. Brimstone aldı. Bizim adam yine dojlayacak herhalde.
Bana ne kaldı? Ya gibi gözüküyor.
<laughs> Bozmayacakmış, tamam.
Kanka seç mi alayım, körlü bir şey mi alayım?
Kanka istediğini al.
Hangisinde iyisen onu al.
Kanka hepsinde oynarım ben. Hepsinde vururum. Bak kör lazım gibi takıma.
Kral bir adamsın sen ya.
A gidelim ilk el ya.
Şimdi sesin geliyor
Sesim geliyor değil mi?
Geliyor şu an.
evet. Abi ben bu takımla nasıl AFK kalacağım? Bana çok pis söverler. Adamlar çok iyi ya.
Gel gel.
Neyse AFK kalacağız. Yapacak bir şey yok. Bir tane şerif alalım ama.
Jet buradan kör atayım kanka. Deşle istersen.
Bir dakika geliyorum. Tamam ben AFK kalayım. Yazayım da bari.
Okay, zaman kazanalım.
Zaman kazanalım diyor. Ben ama oyun başından beri olmayacağım sonuna kadar.
Şu an shift oynuyor.
Aa mid'e bıçak attılar. Dur şöyle şuraya geçeyim de A'dan açılırsa benim olmasın. Helal lan Reyna. Reyna Smurf olabilir. İnşallah değildir. Takımın aim'i inşallah kötüdür yani ne diyeyim ben bu seride çünkü oynayamıyorum arkadaşlar. Herkes vuruyor. Okey aldılar A'saydı. Evet. Şuradan gelen var mı? Tamam yok okey. Helal takım. Hiç kimse bir şey demeden aldılar saydı valla. Arkaları gelirse eğer çok sıkıntı bu arada, bana kızacaklar. Reyna uyandı ona. Ben şey yalandan bakayım arkaya bir. Tamam helal takım. Çok iyisin.
One enemy remaining.
Oğlum bana kill kalmadı yine ya. Bana kill kalmadı ya.
Körüm var. Kafanın ha, buraya bakma.
Hop. Güzel flashback, vur oğlum bunu. Ay aldı lan. Aa, helal lan Deadlock.
Helal.
Bana kalsaydı iyiydi ama clutch alsak güzel olurdu. Yani ben full AFK kalacağım. Yapacak bir şey yok. Çok utanıyorum ama böyle video çektiğim için ya. <laughs> Adamlar çok sinirlenecek oğlum. Bu arada önümüze arkası dönük adam çıkarsa.
Oğlum Jet hadi lan.
Kanka bir dakika bağırma. Videodaki insanlarla konuşuyorum. Önümüze arkası
Jet burada mısın Jet?
dönük bir adam çıkarsa eğer ona bıçak atabiliriz. Arkasından ayaklarına vurarak sıkabilirsen. Böyle durumlarda mecbur vuracağım. Ama tabii ki de olay sona kalmak. Çoğu roundda sona kalmaya çalışacağım. Armor almayı unuttum. İnşallah sona kalmam. Helal takım. Ve bana ihtiyaç yok zaten.
Heal var mı?
Baksana oğlum Reyna herkesi vuruyor.
Ben bir an.
Oğlum bu takım çok iyi ha. Helal lan size.
One enemy remaining.
Evet bana gerek kalmadı yine. Okey güzel abi, sıkıntı yok. Aha aha sona kalacağım. Aa Sky burada yine.
Takımın skorlar çok iyi. Çok iyi abi. Bana hiçbir şey kalmadı. Güzel.
Bonus oynayalım.
Bonus oynayın olur. Olur olur. Ben bir vandal çekeyim ama. Dursun elimde benim vandal.
Bu Jet bilerek mi yapıyor? Ha geldi herhalde.
Jet bilerek yapmıyor, hayır. Gelmedi gelmedi. Hayır, Jet burada değil.
Yok, Jet abisine veriyor daha iyi oynasın diye.
<laughs> Yıkılacak alırsam anlayacaksınız onu zaten de. Kalamadım ki, Reyna lurk atıyor, herkese vuruyor.
Gösterdin mi?
Oha, iki tane mid.
Baksana abi, yok yok, Reyna çok iyi oynuyor çocuk. Kimse evine çıkamıyor ki çocuğun. Sky. Görüşürüz kanka, dikkat kendine. Videoyu çok kısa bölüyorum. Sizlere işinize yarayabilecek bir uygulamadan bahsedeceğim. LagoFast uygulaması pinginizi düşürmeye ve FPS'inizi arttırmaya yarayabilen bir uygulama. Şu anda ekranda uygulama açıkken aldığım FPS değerlerini görüyorsunuz. Burada da uygulama kapalıyken aldığım FPS değerlerini görüyorsunuz. Aynı şekilde bunlar da uygulama açıkken ve kapalıyken aldığım pingler. Ayrıca uygulamada oyunu 4-3 yapma özelliği mevcut. Soldaki ekran 16:9, sağdaki ekran 4-3. Bu arada istediğiniz bir uygulamaya istediğiniz bir serverdan giriş yapabiliyorsunuz. Burada da bir sürü oyun ve uygulama mevcut. Bu sekmeden FPS artışı modunu açabilirsiniz. Buradan da istediğiniz sunucuya bağlanıp herhangi bir oyuna ya da uygulamaya girebilirsiniz. İndiren herkes 3 saatlik deneme sürümü kazanıyor. Ekstra olarak uygulamanın pro modelini denemek isterseniz Rheia koduyla %30 indirim kazanabilirsiniz. Helal o A'yı vurdu. Biz her ele alıyoruz.
Helal oğlum.
Bana gerek yok. Siz zaten 4 ve 5 oynayabiliyor musunuz? 1 ve 1 kılacak kalırsam eğer çok güzel olur bu roundda.
İkisi de midde. Nice.
Sky sattı.
One enemy remaining.
Satmıyor ki abi, yok adamlar aim'ine çıkartmıyor ki.
Evet, o da orada.
Helal olsun takım. Ben burada herhalde böyle sabaha kadar bekleyeceğim.
Vandal var burada. Çocuk bilerek yapıyor galiba ya. Şunu reportlasanız.
Fark etmiyor da.
Ya hayır hayır hayır
Ha?
Raporlayın abi.
hayır, reportlamayın beni.
Jet'i raporlayın abi.
Hayır hayır. Valla full AFK kalıyoruz da bir clutch mlash atmak isterdim. Güzel olurdu. Helal Reyna. Helal oğlum, çok iyisin takım. Ya bana gerek yok dediğim gibi. Nasıl taşıyacağız bu takım bilmiyorum. Yaparız bir şeyler, yaparız bir şeyler. Biraz daha AFK kalayım.
Alırım.
Helal takım.
One enemy remaining.
Çok iyisin.
Nice oğlum eline.
Çok iyi takım. Yani iyi bir takım geldiği için çok kolay olacak.
Jet de orada. 40 vurdu.
Vur oğlum, helal oğlum, çok iyisin.
Öyle.
Ben valla 10. rounda kadar <laughs> AFK kalırım böyle ya. Oğlum beni yine her yere attı lan.
Heh.
Dur şöyle biraz hareket edeyim de.
Veya vereyim.
A'ya bıçak geldi. Mide vurdu.
Aman
Takım ilk defa entry verdi. Helal olsun.
Sağdaydı.
Reyna'yı da vur. Reyna'yı da vur. Sage lütfen ya. Reyna oyunu taşımasın abi. Adam çok iyi oynuyor ya. Helal olsun. Benim son gider ayak bana bir baktı be. Bak Reyna her el midde herkese fightlıyor ve evet.
Orospu son outlaw bükücü.
<laughs>
Şu çocuğu her el reportlayacağım.
Hayır reportlama, tamam tamam oynuyorum. Tamam oynuyorum, reportlama oynuyorum.
Bitti adam.
Oynuyorum tamam, reportlama bekle. Aa, gel. Gel. Pikle. Pikle.
Last
Oo.
Jet seni raporladık başkan.
Sizi duyamıyorum.
Ceza yemez ki.
Yok kanka manka ne bak 5 el oldu hala yoksun. He tamam.
Kusura bakmayın.
Sorun yok da çık o zaman para geliyor.
Bir şey derseniz yazın. Kanka ban yerim öyle. Oynuyorum elimden geldiğince. Yazalım tamam. Şu bir arkada bir takılalım şöyle bir. Gel, aa dur şuradan gelse bıçak. Bir dakika ben şurada bir şey mi gördüm? Ha, yanlış görmüşüm tamam. Zaten o kadar koştum. Gelip vururdu beni herhalde adam olsaydı. Valla 0'a 1 gidiyoruz. Oyunu 5-1 önde kazanıyoruz şu an.
Hala modla bak.
Ya 5-1 olacak herhalde şu anda.
One flawless.
Base'de. Base'de. Helal takım. Ben hiçbir şey yapmıyorum kanka. Hiç AFK'yim.
Jet işini bir 15 dakika ertele bitireceğiz zaten.
Sırdım onu.
Kanka çok res, çok ciddi konuştu. 15 dakikada bitirelim o zaman oyunu. Dur bir yanlarında gezeyim de gelmişim gibi davranayım. Valla önce AFK kalıyoruz sonra taşıyoruz ama bu maçta nasıl taşıyacağız bilmiyorum.
Bıktım ben ya. Ya s**t kanka oynamasın ya. Onunla mı uğraş?
Oha Reyna niye öyle diyorsun kanka?
Bilgisayarın başına ne iş çıkmış olabilir?
Ya işte 15 yaşında.
Niye öyle diyorsun ya? Oğlum niye yaşamadı bak sen niye bana 15 yaşında dedin ya? 15 yaşındakilerin ne suçu var? Kazanayım mı? Ben buradan bak bu kadar laf attılar bana. Ben artık iyi oynamaya başlarım yani. Kimse kusura bakmasın. Buradan oynayabiliriz belki. Tamam iyi sızdık. Kanka bir de bakmasana. Gelenler var bir de. Şöyle kalalım.
Aa.
Can var mı?
Aa.
Sky.
Aa.
Can lazım.
Kanka nerede atıyor?
Aa. Vurdum onu. Clove. Clove'u da vurdum. Bu nerede? Aa. Ne yapıyorsun? <laughs> Adam nereye çıkmış oğlum? Sağda var mıdır? Bunlar nerede oynuyor?
Yalan.
Nasıl oynuyor? Onun hakkında da hiçbir fikrim yok. Vurduk çok. Can var mı? Can var mı?
Tamam, kime can?
Adam konuşmaya başladı.
Lan nasıl konuştu a**ayım can olunca?
Beyler AFK'ydım, gelemedim oğlum, kusura bakmayın. Biraz daha atsana Can.
Tamam tamam tamam.
Biraz daha can atsana.
Biraz daha
Bir dakika, kurta dönüştüm şu an.
Tamam sendeyim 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 sendeyim.
Kurta dönüştüm. Brrr.
Sağa baksana, bak sağa bak, bak sağa bak, bak sağa.
Sağda var, sağda var, sağda var. Öldüm a**ına koyayım, 30 canım var benim.
Niye ölüyorsun kanka? Vursana adamı. Kanka bekle. Oğlum. Buradaki adam nereye gitti oğlum?
Orası yok ki. Sen nereye bakıyorsun oğlum?
Kanka ne bileyim ben. Orada biri vardı da vurmuşlar onu. Arkada arkadaşlar mı tam mı? Aynen öyle. Ona o zaman güzel vuruş. Aynen öyle, let's go. Kanka sövdünüz mü bana ya? Kusura bakmayın valla duyamadım da.
Yani görmedik de bu şey raporladık.
La niye oğlum söyledim o kadar reportlamayın diye ya.
İlk başta raporladık oğlum. Bir dakika dedin, 4 round yoktun.
Kanka kusura bakmayın valla.
Önemli değil, önemli değil. Ya seksi bir tane.
Eyvallah kanka, teşekkür ederim. Kanka siz Smurf müsünüz? Herkes MVP olmuş, herkes taşıyor. Bir de koşalım. Bıçak yedik. Bu ne oğlum, bu kim? Bu kim oğlum? Oğlum ne yapıyorsunuz siz, gözünü seveyim.
Oğlum smoke işi <laughs> atma.
Allah aşkına ne yapıyorsunuz? Nasıl bir oyun tarzınız var kanka? Ne oluyor burada? Ha? Oğlum <laughs> bizimkiler mi çok iyi? Karşısı mı çok kötü?
Kanka ben normalde bir önceki el yenildim, şimdi yeniyorum.
Hiç anlamadım.
Şimdi bu bilgiyi ne yapacağız?
Smurf dedi ya.
Kanka harbi. Ha ama çok iyi oynuyorsunuz kanka, elinize sağlık. Ben sizi bir geçeyim de görün kanka şimdi.
Geç ya, beni ilgilen.
Hop.
Geçen maç 38 vurdum, kaybettik.
Oha oğlum 38 nasıl vurdun? Yani kanka.
Ya biz Deadlock varken nasıl arkalanabiliyoruz ya?
Enti kanka enti.
Böyle bir şey olamaz kardeşim.
Beyler bence ben AFK kalayım, zaten siz kazanıyordunuz ya. Siz yine kazanmaya devam edin.
Olur.
Mantıklı bence. Tamam öyle yapalım kanka, ben buradayım.
Bana bir silah at o zaman. Kendinden bana silah at o zaman bedava.
Kanka yok ki, param yok ki.
Oğlum oynamayacaksın ya zaten.
Oğlum olsun, al al, gelirim belki. Ben çiçeğe oturuyorum.
Gerek var mı kanki? Gitme gitme, gel gel. Ne kalsın?
Şöyle arkaya bakalım. Gelen olursa eğer vururuz şuradan.
Şimdi ulti atıyorum.
Sky'ın ultisi arkaya geldi. Mid'de adam mı var? Aa, mid'de adam var. Onu biz vuralım. Geliyor geliyor, short ile geliyor bak. Gel hadi. Clove gel. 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 Hayır. Lan oğlum. Kanka. Oğlum çok heyecan yaptım yakına geldiği için adam. Tamam. Aa ulti açtı. Ha ya bayağı yanlış yaptım orada onu yaparak. Evet güzel. Yine kazandık bak. AFK'ymış gibi yaptım, yine kazandınız. Bu sefer şurada AFK kalalım. Yoksa takım round kaybedecek mi?
Oğlum canımız azaldı ya.
A'yı kurt açtı. Oo adamlar oğlum güzel yaptı ha. Ya, çok iyi zamanda pikledi.
Anam anam anam.
Kanka bana spike'ı versene. Ultim gelecek, ben kurayım.
Neresin oğlum sen?
Buradayım at. Benim sana spike atar mısın kanka?
Lan.
Eyvallah. <laughs> Spike'da AFK kalma işi burası ya. Çiçeğe oturayım. <laughs> Sage'in revive atması lazım A'da bu arada. O yüzden şöyle geçeyim. A'dan belki gelen olur. Buraya geçtim o yüzden. A gideyim mi? Dur A'ya tek başıma girmeye çalışacağım. Eğer Sage revive atarsa.
Lan Jet ne yapıyorsun? Gelsene B'ye.
Kanka yok, spike yok bende.
Jet B'ye gel Jet.
Bir dakika dur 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 dur. Önünde adam var.
30 seconds left.
Oğlum bir konuş benim.
You will not kill my ally.
Aha. Revive de attı burada.
Oğlum şu B'ye gel la.
La bir dur la bir dur.
Oğlum ikisi de adam.
E tamam vuracağım adamları.
Oğlum 20 saniye var o yüzden diyorum.
Tamam tamam kanka sakin ol ya.
Ya dedik yetişemedim.
Yetiştim yetiştim kanka bak çok sakin ol biz.
10 seconds left.
Relax ya. Ya bak kurdum kanka.
Tamam başkan.
Ben zamanladım kanka onu yani.
Spike planted.
Tamam başkan.
<laughs> Lan oğlum operatör oynuyor ya.
Eline sağlık başkan.
<laughs> Eyvallah kanka. Ha, bir kere öldüm diye niye bana böyle davranıyorsun? Bak Brimstone da vuramadı. Ona niye demiyorsun?
Öncüsün başkan.
Oha! Sage'e bak kilitledi adam buraya.
One enemy remaining.
<laughs> Oğlum operatörün varken niye öyle bir şey yapıyorsun ya?
Arka.
Helal takım, helal takım, helal takım. Oğlum yalnız tam zamanında kurduk ha. Şimdi şuraya çıkalım hemen. Hop.
Bir de oynuyor.
Buraya gelen olur mu acaba? Cross koya koya gidelim şöyle.
Bir de destek lan.
Kimse yok burada. Trap var mı? Trap de yok. Adamların trap yok ki kanka.
Evet geç.
A geliyorlar. A geliyorlar. A geliyorlar.
Oh shit.
Kanka B'ye gidecekler bunlar. A gel lan. Nereye gidiyorsun? Kanka bunlar A geldi geri gitti B. Karşı takımın kafası karışık galiba. Aa midde. Birisi burada önümde.
Last player standing.
Ulan <laughs> çok güzel.
Bana bakar mı acaba ya?
Çok güzel.
<laughs> Ulan Clove.
Faster.
Kaya 52 ama can almıştır büyük ihtimal.
Koya fena vuruyor bu arada, ona dikkat etmemiz lazım.
Brim 22 öldü.
Kanka eyvallah güzel info. Vurduk onu da. Alır mıyız lan kılıcı?
Babaannemin de refleksi böyle ha.
Ha bak sen benimle çok dalga geçiyorsun ha.
One enemy remaining.
Nerededir bu beyler?
Solunda. Solunda.
Emin misin? Bak sana güveniyorum, soluma bakacağım tamam. Bir yarılıyım ama önce.
Bana güvenseydin böyle olmazdı gördün.
Kanka ben sana güvenmiyorum ama sen bana yanlış şeyler söyledin.
Oğlum sol dedim ya.
Tamam baktım sola zaten. <laughs>
Tam soluna. O adamı şurada duymadın mı sen?
Hayır duymadım.
Buradayken duymuş olman lazım.
Duymadım. Oğlum desene duydum orada kesin %100 diye.
Ha. Pardon, pardon özür dilerim. Ben suçlu oldum yine a**ına koyayım.
Pardon bile olmasın. <laughs> Yok kanka ben her bir şey yaptığımda dalga geçiyorsunuz benden. Anlamadım ki ne yaptım ben size.
Deadlock. Deadlock.
Bir anda ikinci olduk vallahi takımda.
Önüme geçersen nasıl tek atacağım?
Helal Reyna. Reyna fena oynuyor bu arada ya. Şuradan bir açılalım. Ne yapıyor oğlum bu? Gel.
Onların da
Kanka araya aldılar oğlum beni. La ben Brimstone B site'da sanıyorum.
Kanka çok güzel öldün ha.
Ya kanka vallahi çıkacağım şimdi. AFK kalıyorum ya.
Seni seviyorum bebeğim benim.
Bura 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 bura. Oy çok güzel dojladık.
Geliyorum hayatım.
Brimstone kadar şanssız bir insan görmedim hayatımda.
Ölen kişinin silah.
Giriyor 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 giriyor.
Silah nerede? Oğlum.
Ne yapıyorsun Jet? Kanka smoke
Ölen kişinin silahı nerede?
Spike down A.
lazım.
Aldım aldım ölen kişinin silahını.
Kanka smoke. Kanka smoke. Oğlum bunlar niye iki kişi girdi buraya peki? Kanka başka yok burada, haberin olsun. Yolla kanka kurtu.
Brrrr.
Hırr, ısır oğlum adamları. Hop.
One enemy remaining.
Kanka bak atacağın flash.
Of siz ol.
Burada arkanda arkanda. Biz varız la burada.
Op isteyen var mı?
Olur kanka oynarız. Bu nerede oğlum ya? Mid'den ta A CT'den gelecek bu arada.
Oğlum Spike nerede? Burada Spike bir yerde.
Ben size B diyor. Doğru olabilir bu arada. Bence CT'den geliyor şu an. Aa yo. Oğlum kilimi çaldı ya. Adam ne dedi? Helal lan Jet. Koca takımda teksin. Kanka Ben AFK'ydım. Bunlar bana bir sövdü.
Oğlum kim oynayacak OP ile?
AFK kalmak zorundaydım.
Jet alın. Oo, Jet.
Jet al.
Tilt ettiler.
Oğlum Jet'e bak kaç kişi vurdun lan.
Oğlum ben diyorum size kanka bak beni çok gömdünüz siz ya.
Jet.
Bak çok kötü şeyler söylediniz bana kanka.
Jet şu OP'yi al. Şu OP'yi al ya.
Oynamıyorum kanka OP ya. Oynamıyorum ya.
Oğlum bana aldırdın.
E git oyna kanka sen oyna. Birim son at bak onun silahı yok kanka. Ghost oynuyor.
Brimstone al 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 attım buraya.
Şuraya geçtik şöyle.
Brimstone.
Aha geliyorlar oraya. Allah! Tamam sıkıntı yok. Geldim geldim dayan sıkıntı yok. Koyduk flash'ımızı.
Brimstone buraya silah attım. Boşuna param gitti.
Oğlum.
Brimstone.
Gel. Oğlum sen mal mısın? Madem senin vandalın var sen niye klasikli sıktın bana? Hadi enti kanka enti takım.
Vallahi boşa param gitti ya.
E oynasaydın operatörü.
OP almıştım. Sonra Brimstone'a vandal attım. Almadı. Sen şimdi ultin var. Bana bir drop atarsın ya kardeşimsin biliyor musun?
Hasta ister misin?
Tamam hadi silah al, silah at. Silah at, silah at.
Kanka yok para yok para yok para yok bak.
Ya hadi ya. Hadi ayıp etme ya.
Para yok para yok. Tamam al al tamam al al. Ama sen beni reportladın onu ne yapacağız?
Mide gösterme, mide gösterme, duvar üstüne çıktı.
Herkes reportladı oğlum seni.
Bu güzel info o zaman vuralım onu. Ne yap? Bu ne yapıyor oğlum? Böyle bir şey, böyle bir dash yok bu arada. Onu size söyleyeyim. İki operatör var karşıda.
Bu ne yaptı harbiden ama?
Kanka hiçbir fikrim yok ya. Kanka siz bu eli alırsınız.
Last player standing.
Evet.
Adam yürüyerek sıktı gördün mü?
Yani sen öndeki adam vuramıyorsun. Sana ben bir de vandal attım ya. Bir tane eco kalalım. Ondan sonra oynarız tamam. Şerif alıp neydi? Elbow. Elbow'da oturacağım.
Jet.
Efendim.
Oğlum sen birine benziyorsun ama sesin. Kime bilmiyorum.
Kime? Ya buradan açılmak ne kadar doğru. Oğlum Sky ne yapıyor? Ben buradan açılıyorum. Burada kimse yok bence.
Gelme gelme, kapatacağım Reyna. Başka yere git.
Baksana Sky'ın önünde yere bak.
110 jet, 110 jet. <laughs>
Sky buraya kadar açılmış. Ben hala orada shift basıyorum. Ha? Ne yapıyor oğlum bunlar? Ver şu operatörü. Oğlum! Allah! Tamam tamam çok iyi kaçtık.
Can atacağım gel.
One enemy remaining.
Vurduk. At kanka. Hop. Kanka sağdaymış ya. Okey. Oh lan. Sağda sağda değil mi? İçeri girdi oğlum.
Sağda sağda.
Deadlock. Aha herkes trollüyor. Kanka satmayın satmayın. Eko'yu satmayın. Helal takım.
Jet'le her şeyimiz aynı lan. Bir kili fazla.
Kanka bir de bak ben yok oynamayacağım operatöre.
Jet al şu OP'yi ya. Gel buraya.
Ben bir de senden 5 round AFK kalarak bu şeyde üstünüm kanka.
<laughs> Harbiden lan doğru.
Bunu unutma. Bunu unutma kanka. Kanka buraya kimse gelmiyor. Ben niye her el buraya geliyorum ya? Beyler bak satıyorsunuz ama kaybedeceğiz maçı ha.
Ama abi imkansız. Beni nereden?
Aa bak attığı dash'e bak adamın. Yine garip grup dash attı eleman. Vurduk. Kanka enti enti ben senin için alacağım yere. Operatör elbow.
Enayi.
Diğeri de side'da. Side'da oyna operatör vurayım elbow'da.
Last player standing.
Oğlum ya sen sağa yürüyüp niye buraya bakıyorsun hala? Of abi bu elolarda oynayan herkese gerçekten kolaylıklar diliyorum.
Ben sizin ver.
Yani gerçekten aşırı tahmin edilemeyecek şekilde oynuyor herkes. Oyunu çok iyi biliyor olsan bile adamların yaptığı hiçbir şeyi tahmin edemiyorsun. Kanka ver tamam ver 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 ver.
Yo bu sefer de ben vermiyorum abi.
Tamam ver ne olur ver ne olur ver. Tamam ver la ver.
Sky drop atar mısın ya?
Kanka ne olur ver la Sky.
Hanginizi atayım? Oğlum bu el eko yap.
Kanka sen onu bana ver kendini al oğlum.
Bu el eko yap.
Onu bana ver. Onu bana ver kendini al.
Yok yok bu el herkes eko yapsın.
Ya kanka tamam ben AFK'yim o zaman.
Herkes herkes. Oo bu ne oğlum?
Kanka sen ama inatlaşıyorsun şu an.
Ama abi eko kalmamız lazım. Tam Vandaliste, Vandaliste, Vandaliste çabuk seri.
Yok eko meko yok. Tamam eyvallah kanka. Duvar atar mı acaba buraya? Ben yine aşağı bakayım. Attı. Vurduk çok iyi. Tamam. Kanka bu adamlar niye böyle oynuyor ya? Adam B'ye yardım istiyor. B'ye gidin.
Yok yok istemiyorum şu an.
Oğlum. Aha 3 mid var lan. Helal. Mid var dash attı.
120 120.
Kanka
Last player
Ay
bir şey oldu.
standing.
ama.
One enemy remaining.
Hop.
O B girişindeydi. Duvarımın orada sonra.
Kanka sen bir rahat ol ya. Elinize sağlık kanka. Dikkat edin kendinize. Teşekkür ederim.
Sen de.
Çok güzel daha maç bu arada. Takım çok iyi geldi ama bak. Diğer ranklarda takım kötü gelirse çok daha eğlenceli olacak. Görürsünüz. Evet, teşekkür ederim arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için. Like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Dikkat edin kendinize. AFK kalmayın, tamam mı oyunlarda?